Diyecek bir şeyim yok. Yani kendi evinde oynuyorsun. Kayseri'den böyle iki tane komik gol yiyorsun yani.
Evet, iki yedi gol. Evet.
Bu golü büyük böyle Fenerbahçe gibi bir takımın, şampiyonluğu oynayan takımın böyle iki tane komik gol yememesi lazım.
Evet.
Evet.
Bence.
Başka bir takım olsa neler yapardı?
Heh. Ya ben dedim ki 4-0 4-1 falan.
Kayseri çok rezalet bir takım şu an.
Yani 4-1 bile değil hadi. 4-0 Fener'in çok rahat yenmesi gereken maç.
Evet.
İki tane gol yemiş Fenerbahçe. Kendi evinde.
Evet.
Yani olur iş değil.
Çok anlamsız goller ya. Çok basit hatalardan yenilen goller yani.
Evet.
Evet.
Onun için dedim ya, Fenerbahçe ofansif anlamda çok iyi. Tamam ama defansif problemi çözmesi lazım.
Evet.
Yoksa bu ileride büyük problemler.
Evet.
Çünkü ne dedim demin ben?
Osimhen perişan eder.
Sakın eder. Ya Osimhen'e gerek yok ki.
Evet.
Ligin sonundaki takımlar da edebilir.
Evet.
Evet.
Eder yani.
Çünkü böyle hatalar yaparsan bir hata yaparsın. Çünkü lig uzun. Sakatlığı var, cezalısı var.
Evet.
Bu oyuncular oynayamayacak belki. Ne olacak?
Fener o sıkıntıyı çok çekiyor ya.
Ya ne yapacaksın?
Ama
Sakatlık sıkıntı.
Tedesco sağ beke Çağlar'ı mı koyacaksın?
Evet.
Ya onun için bunu çözmek zorunda Tedesco.